Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşı karşıyayız. Kandilli ve AFAD'ın yaptığı açıklamalara göre maalesef Manisa'da 3.5 şiddetinde deprem meydana geldi. Manisa, Soma, Kızılören merkezüstü depremin yerin 3.1 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. Kandilli Rasathanesi ve AFAD'dan yapılan açıklamaya göre depremde herhangi bir can veya mal kaybının yaşanmadığı da bildirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi uzun zamandır bölgede kırılmayan fayların olduğunu, bundan dolayı her an yeni bir depremlerin meydana gelebileceğini de duyurdu. Yıkıcı depremlere hazırlıklı olmamız gerekiyor denildi. Bundan dolayı depremle alakalı alabileceğimiz tedbirlerin en iyi düzeyde almamız gerekmekte. En yakın zamanda da bir deprem çantası elde etmemiz gerekmekte. Buradan Manisa'ya, Soma'ya çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına da özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.